Şimdi dün Rusya lideri Vladimir Putin'in kısmi seferberlik ilanını yapması ve o sıradaki açıklamaları, Ukrayna'da savaşın nasıl devam edeceği, o savaşın sınırlarının genişleyip genişlemeyeceğini, nükleer silahların kullanıp kullanılmayacağı sorularını bir kez daha yakıcı bir şekilde gündeme getirdi biliyorsunuz. Çünkü Putin işte eğer toprak bütünlüğümüze yönelik bir saldırı olursa elimizdeki tüm imkanları kullanırız, blöf yapmıyoruz ifadesini kullanmıştı. Bu da nükleer silah kullanabiliriz tehdidi olarak algılanmıştı. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev'in açıklamaları var. Dedi ki, nükleer dahil herhangi bir Rus silahı Rusya'ya ait olduğu kabul edilen toprakları savunmak için kullanılabilir. Rusya stratejik nükleer silahlar da dahil olmak üzere her şekilde topraklarını korumaya hazır. Bu ifadeler de yine Medvedev'in. Ve Donbas'ta yapılacak referandum. Diyor ki evet o referandum yapılacak, bundan geri dönüş yok ifadesini kullandı Medvedev. Şimdi biliyorsunuz Luhansk, Donetsk, Herson ve Zaporijya'da Rusya yanlısı ayrılıkçı yönetimler yarından başlayacak şekilde 27 Eylül'e kadar sürecek bir referandum düzenleyeceğini duyurdu. Burada yaşayanlara Rusya'ya bağlanmak istiyor musunuz sorusu yöneltilecek. 4 bölge Ukrayna topraklarının yaklaşık %15'ini kapsıyor. Toplam yüz ölçümleri Portekiz ve Macaristan büyüklüğünde. Rusya Devlet Başkanı Putin işgal altındaki topraklarda yapılacak referandumlara açık destek verdi, hatırlayacaksınız dün. Sandıktan çıkan kararı destekleyeceğiz dedi ve şu ifadeleri kullandı. Sevdiklerimizi cellatlara teslim edemeyiz. Manevi olarak buna hiçbir hakkımız yok. Onların kendi kaderlerini belirleme konusundaki samimi isteklerini cevapsız bırakmamız mümkün değil. Referandum sırasında güvenliği sağlamak için her şeyi yapacağız. Bölge sakinlerinin gelecekleri hakkında alacağı kararı destekleyeceğiz. Biliyorsunuz 2014'te Kırım'daki Rusya yanlısı ayrılıkçı yönetim de referanduma giderek Rusya'ya bağlanma kararı almış ve Rusya yarımadayı ilhak etmişti. Putin'in aynı planı şimdi Ukrayna'da işgal edilen diğer topraklarda hayata geçirmek istediği anlaşılıyor. Peki bu manevra Rusya'ya ne sağlayacak? Luhansk, Donetsk ve Herson, Zaporijya ilhak edildiğinde bu topraklara yönelik herhangi bir saldırı Rusya'ya yapılmış sayılabilecek. Batılı ülkeler ve Ukrayna ise tepkili. Tıpkı Kırım'daki gibi yeni referandumları da tanımayacaklarını açıkladılar. Mesela Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, Ruslar istediklerini yapabilir, bu hiçbir şeyi değiştirmez dedi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, parodi olarak tanımladığı referandumların hiçbir hukuki sonucu olmayacağını söyledi. Almanya Başbakanı Scholz da uluslararası hukuka aykırı olan sözde referandumlar kabul edilmeyecek ifadesini kullandı. Yine Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı John Sullivan, bu adım Rusya'nın Ukrayna ile savaşta ne kadar umutsuz bir durumda olduğunu gösteriyor ifadesini kullandı.
Ve şimdi son olarak yine Rusya'dan gelen bir açıklama var. Hızlı onu da aktarayım. Kremlin sözcüsü Peskov'un açıklamaları, Ukrayna'da savaş olduğunu söyleyemeyiz. Hala özel askeri operasyon düzenleniyor ifadesini kullandı. Şimdi biliyorsunuz haberlere de yansıdı. Kısmi seferberlik ilanından sonra Rusya'dan Türkiye ve Ermenistan'a uçuşlarda inanılmaz bir artış, inanılmaz bir bilet talebi görülmüştü ve bu da bu seferberlik ilanı sonrasında askere alınmak istemeyenlerin ülkeyi terk etmesi olarak yorumlanmıştı. Şimdi Kremlin sözcüsü Peskov diyor ki havalimanları ve kara sınırlarımızda toplu çıkışlar olduğu haberleri abartılıyor ifadesini kullanmış. Bir ifadesini daha aktarayım. Ukrayna'daki operasyonun plana göre ilerleyip ilerlemediği sorusu yöneltildi Peskov'a. O da dedi ki de facto olarak NATO ve ittifakın tüm gücüyle karşı karşıyayız. Bu da seferberliği gerekli kıldı ifadesini kullandı. Evet.